Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Manager iki bin dörtte Özgür Hoca kariyerimizin kırk üçüncü bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Evet, kırk üçüncü bölüme de sonunda başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle burada başta Merve Hocam olmak üzere Yağmur, Melek, Osman, Kaan, Selçuk, İlayda, Selma hepsine selam yolluyorum buradan arkadaşlar. Ve videomuza başlıyoruz. Evet, kırk üçüncü bölümdeyiz. En son bölüm harika işler yaşanmıştık. Çok güzel gidiyorduk. Namağlup gidiyorduk. En son bölüm en büyük aptallığı yaparak başlamıştım maalesef. Ve ondan sonra düzeltmiştik Allah'tan. Namağlup gidiyoruz. Geçen bölüme Barcelona maçına başlamıştık. Kupada iki sıfır yenmiştik. Sociedad'ı dört sıfır ligde yenmiştik. Atletik Bilbao'yu üç bir yenmiştik. Valencia'yı beş iki yenmiştik. Barcelona'da iki sıfır yenerek bölümü bitirmiştik arkadaşlar. Bu bölüm Espanyol maçını simüle edeceğiz. Beşiktaş'ta iki maçı oynayacağız. Zaragoza maçını simüle edeceğiz ve Betis maçını oynayacağız. Ondan sonra bakacağız, eğer zaman kalırsa Betis maçında sonrasında bakacağız. Espanyol deplasmanına başlayacağız. Hafif toparlanmaya başladık. Bu ara kafam biraz çok yoğun, kusura bakmayın. Ondan gerçekten e, kafamı toplamam gereken bir zamandayım. Şimdi rakip kimdi? Espanyol'du. Takımın durumu yani yorgun. Şöyle takımı iyileştirelim, morali yükseltip. Taktiklere gel. Takımı temizle. Bu kim lan? Fahray. Çocuğu da geçen Real Madrid'i sevmedim. Tamam neyse oynasın. Tatil. Sonraki gün. Tatile çık. Deplasmanda. bir bir. Çok kötü. Beraberlik. Ligde bir puan. Barcola atmış. Rodrigo sakatlanmış. Rodrigo niye oynuyorsa? Yaklaşık bir hafta. Ay bir ay sandım yani. Bir haftaymış Allah'tan. Rodrigo. Beşiktaş maçı var önümüzde. Şampiyonlar Ligi'nde rakip Beşiktaş. Bizim Türkleri sayesinde sayma zamanı geldi. Haydi bakalım. Beşiktaş'la ilgili Meleğin raporu. Hmm, Ajax karşısında iki bir galip geldiği maçı izlemiş. Güzel. De. Biz zaten Süper Lig'i takip ediyoruz şu an. Süper Lig'e bakması gerekmiyor mu oyunun? Gençler Kadrosu gazetesinin bir oyuncusuna giriyor. Yani iyi oyuncular almıştık. Gerisi çöptü doğru. Meleğin raporu da teşekkür ediyoruz tekrardan. Nice Lyon'la beraber kalmış. Çok güzel. Barcelona Almeria'yı yenmiş. Güzel. Malaga Sociedad'ın B takımını üç iki yenmiş ikinci ligde. Aston Villa United yenmiş. Güzel. Haydi artık Beşiktaş maçına geçelim. Beşiktaş'ı Vodafone Park'a gömeceğiz. Tottenham Brentford'da üç üç beraber kalmış.
Vodafone Park'a gömeceğiz. Haydi bakalım. Boy. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Eyvallah. Taktikle gitti. Şimdi Abdülkadir oynayacak. Ben niye oynuyorum? Şimdi Boy oynayacak, Temel oynayacak. Tamam. Türkler sahada olacak. Delay Hakanlar güzel. Yedek kulübesinde başka kim vardı? Türk. Fahri Ay sen oynamayacaksın. Allah aşkına sen kimsin? Bellingham gel. Arda Güler oynayacak orada. Arda Güler. Milli takımın gururu Arda. Barot'la sen oynamayacaksın. Allah aşkına Barot'la senin ne işin var orada? Beka Beka gir. Tamam. Beşiktaş maçı on birimiz böyle. Haydi çocuklar haydi. Arda Güler yine on birde. Talisca, Chiesa, Saito, Tunalı, Kafkas Yardımcı, Rıdvan Yılmaz, Ömür, Öncel, Teryen ve Zigi on bir ile Beşiktaş sahada. Biz de Real Madrid'iz. Türkleri sahaya dizdik. Fahri yok, Özgür yok. Fahri'nin ne işi var senin lan? yirmi iki dakika oldu. Beşiktaş bastırıyor. Vodafone Park'ta yükleneceğiz. Beşiktaş kalesine yükleneceğiz. Beşiktaş Park diyorum ama biz ona Vodafone Park diyelim. Önce İstanbul'da gömeceğiz. Sonra İspanya'da gömeceğiz. Korner, Mbappe. Orta olmadı. Korner Hakan'dan Uğurcan'a girip pas ama Uğurcan tutamadı. Korner oldu. Of. Yok şut. Allah'tan offside. Hoca ilk yarı bitir. İlk yarı sıfır sıfır. Bu maçı rövanşa da bırakabiliriz ama rövanşa bırakmadan turlamak istiyoruz. Kendi evimize bırakmak istiyoruz ama İstanbul'dan gollerle dönmek istiyoruz. Uğurcan sekti. Hayır, hayır, hayır. Federico Chiesa. Federico Chiesa'nın golü, Beşiktaş bir sıfır önde Real Madrid karşısında. Bunun rövanşı var. Çok sevinmeyin. Madrid'e sizi gömeriz. Harika. Bellingham. Bellingham yapma. Çok güzel. Bellingham. Vinicius. Arda. Abdülkadir. Abdülkadir Ömür. Beşiktaş'ın korkulu belası Abdülkadir Ömür. Trabzonspor'dayken de Beşiktaş acımıyordu. Geldi Real Madrid'de de Şampiyonlar Ligi'nde acımıyor Beşiktaş'a. Son on altıda bir bir Abdülkadir Ömür. Real Madrid Beşiktaş deplasmanı bir bir. Güzel. Orta Vinicius yapma. Kale önünde Vinicius. Vinicius kale önünde yapma. dokuz şutta dört isabetimiz var. Beşiktaş kalesine tek gol Abdülkadir Ömür'den geldi. Beraberlik. İspanya'ya beraberlikle dönüyoruz. Özgür Hoca kendi ülkesinde Beşiktaş'la beraber kaldı. Trabzonspor taraftarları tribüne çağırıyor Özgür Hoca'yı, alkışlıyorlar.
Bu tur bizim. Turlayacağız. Şampiyon olacağız. Şampiyonlar Ligi'nde üst üste ikinci kez Real Madrid'de şampiyon olacağız. City'de ilk hedef Haaland'ı satmak olacak. Haaland gidecek. Haaland. Ayın menajeri tabii ki ben. Teşekkürler. Final Alaves. İspanya Kupası'nda final Alaves oldu. Geçen bölüm finalde kalmıştık. Barcelona yemiştik de güzel. Şimdi Beşiktaş rövanş maçına doğru geçelim. Slavia Prag Osmanlı Spor'a yenilmiş. Avrupa Ligi'nin Osmanlı Spor devam ediyor. Fenerbahçe Esenler Erok iki sıfır yenilmiş. Tromsø Atletico Madrid'e yenilmiş. İnanılmaz işler dönüyor. Fulham Napoli ile üç üç berabere kalmış. Monaco Lyon'u yenmiş. Feyenoord Metz'i yenmiş. Yani Metz'in konferans liginde olmasına şaşmadım. Ama Feyenoord'un konferans ligi olmasına şaştım valla. Haydi bakalım. Bournemouth Birmingham'ı yenmiş. Birmingham'ın ne işi var lan? Gerçekten Championship'te miydi? İkinci ligde miydi? Neydi Birmingham? Haydi çocuklar, biz Real Madrid'iz. Üst üste ikinci kez hem La Liga hem İspanya Kupası hem de Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Bu yolla çıktık. Önce Kral Kupası'nı aldık. Sezon başında Süper Kupayı aldık Porto'yu yenerek. Bu sezonda inşallah güzel başlayacağız Real Madrid'de. Haydi. Rakip Beşiktaş. Norwich City Tottenham'ı yenmiş. Leeds Fulham'ı yenmiş. Ahmet Sportif Vanspor'u yenmiş ikinci ligde. Şaşmadık. Ya say lan lige hiç ligde ne oldu? En son beraber kalmıştık galiba. Bu hafta maçı da oynandı. Athletic Bilbao Reims'i üç iki yendi. Bakalım la. Biz ligi hiç Kıta kulüp ligi. Hı. altmış yedi elli dokuz. İki maç eksiğimiz var. O iki maçı tamamlarsak vallahi şampiyonluğu garantileriz. Haydi çocuklar haydi. Rakip Beşiktaş. Dın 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 dın. Taktikliğe git. Aynı on bir. Kurcalamaya gerek yok. Ve rakip Beşiktaş. Burası İstanbul değil diyoruz Beşiktaş'a. Burası Santiago Bernabeu diyoruz. Olmadı ikinci yarıda Barella'yı sokarım. Burası İspanya. Burası Santiago Bernabeu. Real Madrid istemediği sürece siz burada bizi yenemezsiniz.
Tereni uyarıyor. Serbest vuruş. Arda. Arda. Arda Beşiktaş atıyor Arda. Geçen maç Abdülkadir, bu maç Arda. Acımak yok diyorlar Beşiktaş'a. Önce Abdülkadir sonra Arda. Türk oyuncular Beşiktaş'a acımıyor. Arda Güler ve Abdülkadir Ömür. Mbappe iki sıfır. Tur Real Madrid'in diyebiliriz. İstanbul'da hava atabilirsiniz ama Madrid'de son gülen biziz diyor Real Madrid. Arda Güler, Abdülkadir. İki maçta iki Türk'ten gol. Van de Beek sakatlandı. Baktı bizden bir şey yapamayacak. Van de Beek sakatlanmak tercih etti. Madrid iki sıfır derken Talisca. Anderson Talisca. iki bir. Madrid'de kazanan biz olacağız diyoruz Beşiktaş'a karşı. Vinicius korner. Hadi devam. Barella'yı bu maç dinlendiriyor Özgür Hoca. Tak, şimdi atak. Şimdi atak. Arsenal Milan karşısında bir sıfır önde. Çeyrek final uğruna oynuyoruz Beşiktaş'a karşı. iki birlik üstünlük. İlk maç bir bir. Abdülkadir Arda Güler'in golleri. Devam olmadı. De Ligt, Bellingham bir ortada yine olmadı. Real Madrid gol atmaya, Beşiktaş yememeye uğraşıyor. Bir şut ve gol. Mbappe. üç bir. Arda da attı, Mbappe de attı. Biz buyuz diyor. Özgür Hoca Real Madrid'de şampiyonluğa koşuyor. Bir golle bu kez Abdülkadir. İki maçta da Beşiktaş'a yuvarladı. Abdülkadir Beşiktaş taraftarlarına Icardi sevinci yapıyor. Duyamıyorum sizi diyor. dört bir. İstanbul'da afra tafra yapmak kolay. Abdülkadir Beşiktaş'a dersi verdi beş iki. Mbappe maçın adımı Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ı beş iki yenerek çeyrek finale çıkıyoruz. Real Madrid çeyrek finalde. Real Madrid çeyrek finalde. Zaragoza karşı oynayacağız. Tromsø'yü iki sıfır yenmiş Atletico, Pa- P S V Panathinaikos'u yenmiş Avrupa Ligi'nde. Atletico Madrid konferansının işi var. Metz, Metz Feyenoord'u yenmiş. Paris Lille yenmiş. Valladolid Huesca'yı yenmiş. Bu maç süreli olacak. Zaragoza maçı. Betis maçını oynarız oynamayız daha belli değil.
Haydi çocuklar hadi. Alphonso Davies ceza olabilir. Son iki gün. Haydi. Zaragoza iki bir. yetmiş puandayız. Bir maç eksimiz var, yetmiş puandayız. elli dokuza yetmiş. on dokuz puan fark var. Yok lan. on bir puan fark var. on dokuz diyorum ben, kafa yandı. yetmiş dokuz olması için. on dokuz, on bir puan fark var. İkinciyle bir maç eksik. O maçta alırsak on dört puan. Real Betis maçı var. Onu oynarız. Alaves maçını simüle edeceğiz. Trabzonspor Adana Demirspor üç sıfır geçmiş. Haydi şurada haydi. Alanyaspor Galatasaray'ı yenmiş. Birmingham Hull'u yenmiş. Hull City Premier Lig'e çıkmış. Seneye onların içinden geçeceğiz o zaman. Acun'a futbolun dersini verme zamanı geldi seneye City'de. Boey sakatlandı. Sorun yok. Sacha Boey. Sasha. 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 Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde hala rakibimiz belli olmadı. Betis maçına geçeceğiz. Zaten takım için seçilen oyuncular. De Ligt, Abdülkadir. Ömür. Ömrümü yedir ömür diyor. Matthijs de Ligt ve Abdülkadir Ömür. Barcelona'da Caner Ay Yıldız diye bir oyuncu seçilmiş. Abi sen nereden geldin lan Barcelona'ya? kırk yedi buçuk milyon euroya. Union Saint Louis'ten. Galatasaray'dan çıkmış. Saint Louis'e göndermişim. Saint Louis'ten Pendik'te kiralanmış. Oradan bir daha Saint Louis'e dönmüş. Belçika'da iyi işler yapmamış ama Barcelona'ya gitmiş. kırk yedi buçuğa ve bir gol bir asist var. Caner Ay Yıldız sorun yok. Betis'e karşı evimizde oynayacağız. Santiago Bernabeu'da Real Madrid. Haydi Real Madrid. Hola Madrid diyoruz. Düşmedi mi hala Cemre başına? Diren. Kapat. Tatil. Sonraki gün. Betis'i iki sıfır. Güzel. yetmiş üç. yetmiş üç altmış iki. on bir puan fark var hala. iki sıfır Betis'i. Deplasmanda Alaves maçı var. Mbappe ve Rodrigo takım rakipte üç sakat vermişiz. Bir de kırmızı kart görmüşüz. on kişi. on kişi Betis'i rahat yenmişiz. iki sıfır. Yani şampiyonluğu adım adım gidiyoruz. on bir maç. on bir puan fark kaldı. Şampiyon Real Madrid şarkıları çalacak. Aha, merak ediyorum. Ulan biz Beşiktaş'taydık. Bizim rakibimiz niye hala belli olmadı?
Trent Alexander-Arnold. Hı, Şampiyonlar Ligi kura. Sonra rakipler belli olacak. Kuraya başla. Çek. Milan, Liverpool. Trabzonspor çıkamamış ha. Inter, Bilbao. Bir de burada kim gelsin biliyor musunuz? Aksiyon olsun biraz. Bayern isterim. Real Madrid, Juventus. Eski takımımız. Eski takımımız Juventus. Bayern'le Paris'le eşleşti. Juventus'a karşı oynayacağız çeyrek finalde. Özgür Hoca Şampiyonlar Ligi'nde eski takımı Juventus'a karşı oynayacak çeyrek finalde. Kenan Yıldız'ı. İyi kadrosu var. Osimhen'i almışlar yanlış hatırlamıyorsam. İsveç ve Litvanya maçlarını oynarız sizle beraber. Simüle edelim ve milli maçlara geçelim. Alaves deplasmanı. He? Ne oldu? Ha yaptım. Ne oldu? iki iki Alaves'te. Emeka ve Bellingham. İsveç. Dünya Kupası elemeleri başlıyor. Rakip İsveç. Bu bölüm İsveç ile Litvanya maçları bitireceğiz. Önce İsveç, sonra Litvanya. Teker teker gelin. Sonraki maçı da geçsin. Galatasaray Trabzonspor dört üç yenmiş. Zorlanmış Galatasaray, helal olsun. Villarreal Zaragoza'yı üç sıfır yenmiş. Saint-Étienne Bastia'yı iki sıfır yenmiş. Onlar da ikinci lige düşmüş. Fransa ikinci ligine. Bakıyorum. Cagliari Como'ya yenilmiş. Haydi hocam. O zaman ne yapalım? Siz de maçta buluşalım arkadaşlar. Çünkü simülasyon biraz yavaş diyor, kusura bakmayın. Maçta buluşalım. on birimiz böyle. Kalede Uğurcan, defans Temel, Sacha Boey, Hakan Diriçıkı ve Sarıkaya. Önünde Eyüp, Me- Gedson Fernandes, Arda Güler. Sonda bizim altı bire çıkarttığımız Adnan Deniz Nurlar. Sağda Abdülkadir ve önlerinde de Samsunspor'un yıldız forveti Ercan Kara. Ama şimdi oyunda Lazio'da. Ercan Kara Futbol Menajer iki bin on dördün en baklı forvetlerinden ve Türk milli takımını seçmiş Allah'tan. Gyökeres. Bu yanlış hatırlamıyorsam bu yıl şeyde oynayan değil mi ya? E, Sporting'de gol kralı olan şu an. Gyökeres. O galiba. O İsveç miydi? Ben onu Danimarkalı diye hatırlıyorum ya. İsveç'e gol alıp yapalım.
Allah'tan offside. Allah'tan offside hocam. Allah'tan offside. Dengeli. Hayır yüklen. İlk yarı yüklenelim. İkinci yarı dengeli oynuyoruz. Gyökeres. Tam ondan bahsettiğim. Az kalsın bize gol atıyordu Gyökeres. Son anda ayağını uzattı korner. Bir orta şansı da serbest vuruş verdi. Sakın kal. Kal Uğurcan. Kal Uğurcan. Abi İsveç bastırıyor. Bizimkiler izliyor yandan dışarıya. E, haydi. Abi siz de mi dışarı atıyorsunuz? Ulan bizim şutumuz yok. Bir şutumuz var maçta. Uğurcan Allah'tan offside'mış. Özgür Hoca sinirleniyor oyuncularına. Galibiyeti almadı gelmiyor diyor. İlk yarı sıfır sıfır. Ben de kızgınım. Kızgın görünüyor ya. Ben de kızgınım ona bakarsan. Ne olacak? Adamın yaptığına bak abi. Bir gol atamadınız. Bir şut ne ya? Takımı kontrolden dengeliye çektim. Danimarka şu an tek üstün. Karadağ maç oynamıyor. Litvanya eksi birde. Bizim bir an önce bu gruptan lider çıkmamız gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'nı kazandık ama Dünya Kupası hedefimiz. Hedef Dünya Kupası. World Cup'ı kazanmak. Bundan sonraki rakibimiz Litvanya. Litvanya'yı rahat yener. Grupta dört puana çıkacağız gibi şu an. Galibiyet alırsak bu maçtan sonra. Değişiklik zamanı gelmiş. Değişiklik zamanı gelmiş. Dakika. Hocam yetmiş iki. Heh. Hmm, kim çıkardım? Ercan. Semih değişikliği. Haydi Semih Kılınç ole. Haydi Semih Kılınç ole. Abdülkadir'in yerine Can. Adnan'ın yerine Reçber. Ona dedik. Hücum hattını full yeşillik. Korner. İsveç değişiklik yapmış. Şu an bütün maçlar berabere. Litvanya da beraberliğe yıkıldı. Litvanya maçı bir bir, bizim maç sıfır sıfır.
Yani son üç dakikada oyunun benim basır basmaz yapması daha iyi ya. Bu ay serbest vuruş. Arda Güler. Arda yapma Arda. Korner ve bitti. Bitti. İsveç'le beraber kaldık. Şaka gibi. Diyecek bir şey bulamıyoruz abi. Abi diyecek bir şey bulamıyorum ya. Sinirlendim valla. Yani kolay bir maçtı. Bizim rahat yenmemiz gereken bir maçta İsveç'le beraber kaldık. Dünya Kupası elemelerine beraberlikle başladık. Çok kötü. Bu iki puanı mum yakıp arayacağız vallahi ileride. Bizim şimdiki rakibimiz zorlu Litvanya. Litvanya ikinci, son maçta Danimarka ile son dakikada beraber kaldılar. O beraberlik bile Litvanya'yı güçlü yapar. Bölümün son maçı Türkiye-Litvanya. Artık şu maçı alalım ya. Olimpiyattayız. Atatürk Olimpiyattayız. Yurt da bu arada. Yurt çadırlı bu arada. Japonya Dünya Kupası'na katılacak. Avustralya Dünya Kupası'na katılacak. Abi biz de, gruba beraberlikle başladık. Biz ne yapak amına koyayım? Adamlara bak ya. Danimarka'nın kaybedeceği puanlar ve bizim alacağımız puanlar. Şu Danimarka maçından kazanmamız gerekiyor gerçekten. Meleğin milli takım raporu gelmiş. Güzel. Ona bakacağım. Galler Cebeli Tarık. Cebeli Tarık Galler'i yenmiş. What? Galler zorlu bir takım değil. Galler sen nasıl yenildin Cebeli Tarık'a? Şimdi dur Meleğin raporuna bakalım. Ne diyor? Bellingham ve Arnold doksan dakika Bosna Hersek maçını oynamışlar ve bir bir biten maçı bir gol atamamışlar. Giovanni Bassi dört bir biten San Marino Malta maçında dört bir mi bitti? Giovanni Bassi sen ne yapıyorsun oğlum? Ben şok. Vallahi ben şok. Artık yani şok oluyorum. Litvanya maçı. Artık şu dört puana çıkıp bölümü bitirelim. Haydi bakalım. Milli takımımız. Dünya Kupası'na hazırlanıyoruz. Hedef Dünya Kupası'na şampiyonluk. Türkiye'yiz biz oğlum. Serbest vuruş. Devam dedi. Boy olmadı. Korner. Litvanya'ya karşı yüklenelim. Litvanya'ya karşı yüklen. Yüklen Allah. Ne var bir ise yüklen Litvanya'ya karşı. Liderlik için savaşıyor Türkiye. Yani İsveç yense, o İsveç'le beraberlik olmasa şu an grupta liderlik. İsveç'le o beraberlik olmasa şu an liderlik. Danimarka'yla oynamıyor derken İsveç beraberlik kaldı. Aferin. Ne oldu? Aa şaka yapıyorsun. Dışında da Allah'tan da ne oldu ki orada? Gasparis. Gasputis. Abi şaka gibi. Dünya Kupası elemelerine böyle bir boktan başlayamazdık.
Arda Güler abi onlar frikikten gol atıyor. Sen nasıl atamıyorsun ya? Bizim hücum hattı ne yapıyor? Dünya Kupası'nı avlu attık vallahi ya. Dünya Kupası'nı oynayamayacağız anlaşıldı. Ve gol Adnan Deniz. Özgür Hoca kenarda kızdı sonunda en sona bir bir. Dünya Kupası'nı avlu attık ya. Bizim acilen ikinci yarı bir gol atmamız gerekiyor. Semih'i sokacağım Ercan'ı yine. Olmuyor. Ercan Kara. Yok Ercan Kara doğru. Kimden yorgun? Adnan Deniz'in yerine Semih gir. Semih solda oynar. Hakan. Orta sahada Eyüp'ün yerine. Devam. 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 Haydi. Ercan Kara'yı çıkarttım demişim. Adnan ben yorgun diye çıkarttım bu arada. Yanlış anlamışılmasın ha. Adnan yorgun diye çıkarttım arkadaşlar. Yani yüz yetmiş beş enerjisi. Bu maçı mutlaka almamız gerekiyor. Litvanya'ya karşı bir galibiyet almamız gerekiyor. Grupta zaten iki puanlıyız şu an. Acilen üç puan lazım. Dünya Kupası bizim için çok önemli.
Selamünaleyküm Özgür, ne haber?
Kusura bakmayın arkadaşlar. O da baskını vardı, ondan durdurdum. Devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. Bir bir yani çok sinir olduğum bir pozisyon. Abi şaka gibi ya. Saat kaç? on dört elli beş. Liçkuna sakatlandı. Sonunda ah serbest vuruş serbest son. Son Ercan abi, Ercan Kara sen ne yapıyorsun forvet attın Ercan Kara ya? Çık. Çık. Sinir etti ya. Adama biz gol atsın diye ileri koyuyoruz. Adam ne yaptı tersiye topu dışarı atmaya yarıyor ya. Semih'i forvet çektim. Can oynayacak solda. Can uzun sol kanatta. Özgür Hoca sinirlendi artık. Ercan'ı bir daha çağırmayacağım. Yok. Semih forvet olacak, Ercan oynamayacak daha. Yani rezillik ya. Forvet attığında Ercan'ı ben oynatıyorum. Bak altı olmasına rağmen mutlu diye oynatıyorum. Adam inadına topu vurmuyor kaleye ya. beş. Boy. Haydi. Abi penaltı. Arda sakatlandı. Arda nerede ya? Arda da gitti abi. Hakan topun başına. Hakan. Hakan. iki bir. Ercan'ı çıkartınca takımın hücum hattı düzeldi ya. Semih oynayacak bir sonraki maçta. Ercan yok. Ercan'ın devri daha bitti. Milli takım hep oynasın. Kadroda olsa bile yedekte olacak Ercan. Böyle bir rezillik yok ya. Adamı ben forvet koyuyorum gol atsın diye gol atmıyor.
Bitir hoca sen de artık ya. Gol! Can Uzun! Ercan'ın yerine girdi, gol attı. Ercan'ın yerine girdi, gol attı. Özgür Hoca izle diyor. İzle diyor Ercan'a. Nasıl top oynanır izle diyor. Lider Türkiye dört puanla. İsveç yine berabere kaldı. İsveç yine berabere kaldı Karadağ'la. Bölümü çok güzel bitiriyoruz. Arda sakat ama üç ay. Adam düzelttik. Yani böyle bir rezillik yok ya. Neyse arkadaşlar, biz bölümü burada bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi ligde de on puan fark var. yetmiş dört altmış dört. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.